Hatılarsan ilk ayrılmalarımızda bana şunları söylerdin sevgilim. Beni sensiz bırakma. Yoksa buradan bir yere gittiğimde baktığım her yabancı yüzde seni görüyorum. Dün yine bir arkadaşımın düğünü için Eskişehir'e gitmiştim. Herkes havasını bulmuş, düğüne kendini kaptırmıştı. Her zaman olduğu gibi benim gözlerimse yine senin üzerindeydi. Sen dün akşam çok güzeldin, çok. Kendimi öyle bir kaptırmışım ki sana, bana bakan bir çift gözle kendime geldim. Bunlar senin gözlerin. Bazen sarışın, bazen esmer, bazen uzun, bazen kısa. Bazen çok yakındın, bazen çok uzak. Nereye baktıysam gördüm seni dün akşam. Uzun uzun seviştim dün akşam hayalinle. Biliyorum, biliyorum farkındayım. Seni bir hayalle aldattım dün akşam. Baktım, baktım her yerde sen varsın sevgilim. Ben kara kışa teslim olmuş, üşüyen bedenimin arkasına saklanmaya çalışırken bir sana, bir sevgine yenik düşen yorgun bedenim kendini karaltıp bir köşeye atmaya çalışırken sen her köşe başında, her sokakta, her yabancı yüzde karşıma dikilirken seni nasıl unutsun sevgiden yoksun kalbim? Söyler misin? Söyler misin? Baktığım, baktığım her yabancı yüzde sen varsın bir tanem. Garip bir aşk bestesi gibi rüzgarın sesiyle titreyen ellerim, ellerini özledi. Sen dün akşam gelmedin, gelmedin. Beni yabancı yüzlere mahkum eden yokluğun hayalinle tekrar sana firar etti.
Sorma, sorma.
Sen şimdi hangi yalan sözde, hangi yalan düştesin? Biliyorum, biliyorum içimde bitirdin, bitirdin beni. Peki ben sensiz, senli hayallerle bu yalana daha ne kadar devam etmeliyim? Ne kadar?
Tutar Vurur geçer gecenin bir ortasında, kıydılar bize, gençliğimize. Hesabım yalancı yıllarla. Her şeyde biraz sen varsın. Baktım her yerde gözlerin, koklarım yastığını hala. İçimdeki hüzünlerde senin izlerin. Her şeyde biraz sen varsın. Baktım her yerde gözlerin, koklarım yastığını hala. İçimdeki hüzünlerde senin izlerin. Her şeyde biraz sen varsın.